Merhaba elektronik dostları, ben Mete Hoca. Yeni bir multimetre incelemesiyle karşınızdayım. Bu clamp meter dedikleri bir cihaz yine. Yani alttan tutup mandalını açıyoruz. Bu pensampermetre denir Türkçe'de. Bir garip multimetre. Aslında şöyle ekranına vesaire şu göstergeye bir şeye baktığınızda bir yerden tanıdık geliyor olmalı. Malum bununla ilgili bir video yapmıştım. Dünyanın en iyi multimetresi demiştim. İyi de eğlenmiştik. Bu cihazın aslında pensampermetre, clamp meter versiyonu. Tabii birkaç ölçümleri de var, birkaç özellikleri de var ama temelde bu diye tahmin ediyorum. Benim de çok bilgim yok. Öğreneceğiz hep beraber. DT266. Fark ettiğiniz üzere bir markası yok, bir şey yok. Şöyle bir kutuda geliyor. Digital Clamp Meter Made in China yazısı kendinden büyük neredeyse. Böyle bir alet. Aksesuarı da varmış. Yanında böyle bir çantası da çıkıyor içinden ki ultra dandik. İçinden bir kullanım kılavuzu, bir pil ve propları çıkıyor. Kullanma kılavuzuna bakacak olursak ekstra hiçbir şey olmayan standart bir kullanma kılavuzu. Üzerindeki pil uzun süre beklemiş olmalı. Çünkü ben ölçtüğümde 6 volt 7 volt filandı. Bu yıllarca depoda kalmış bir ürün. Komple streçliydi bu arada, sıfır ürün. Yıllarca depo alınmış, yıllarca depoda beklemiş. Dedim arkadaşa ver test edeyim, inceleyeyim, mıncıklayayım. Bir bakalım ne var ne yok. Proplardan anladığımız üzere kalite yine şu seviyede. Böyle bir cihaz. Şimdi şu alana bir yakından bakalım. Off var. 1000 amper, 200 amper var burası için. Şu halka için. 750'ye kadar voltaj ölçümü var. Alternatif. 1000 volta kadar DC ölçümü var. 200 ohm'a kadar direnç var. Bir de 20K direnç var. 200 ohm kademesi de bip bip süreklilik testi. Bu external bağlantı var. Şurada gördüğünüz external bağlantı aslında izolasyon testi yapılabilen bir özel bir bağlantı için alınan bir şey. Ve geri dönüş off var. 1000 volt, 1000 amper, 200 amper, 750. Fark ettiniz mi? Çapraz. Yani aslında şunu şuradan kestiğinizde şu çaprazlıktan, tabii şu yarım tutarsam şu çaprazdan kestiğinizde iki tarafı da birbirinin aynısı. Yani bunu 750 volt için buraya da çekebilirsiniz. Burası da buraya gelir zaten. Çok fazla özellik olmayınca özellik çokmuş gibi gözükmek için böyle bir fantastik ortam yapmışlar. Çinliler bu işi biliyor ya. Vallahi biliyor. Bunun içine pil yoktu. Pilini taktım. İlginç bir şey. Şimdi daha ilginç tarafı mesela voltaj ölçeceksiniz. Burada 1000 volt var. Yani 3 volt, 5 volt nasıl ölçeceğim ben? 6 kademesi, 10 kademesi yok mu bunda? Yok. Bu da böyle bir fantastik durum. Direnç şeyi de kısıtlı. Tam elektrikçiler için yapmışlar aslında.
Alternatif gerilim ölçümü de 750 doğrudan. Şuradan bakarsanız hemen yani burada 750 yazacak. Yani burada 1.5 volt görme şansınız yok. Böyle bunun sistemi de. Gayet basit, gayet ucuz, gayet niteliksiz bir alet. Ama bir inceleyelim bakalım ne var ne yok. Bu arada fantastik özelliği de var ha. Burada hold var. Hold özelliği var mıydı öbürkünde? Yoktu. Bunda bir şey ölçüyorsunuz, basıyorsunuz, hold diyor. Yani aslında bir ölçtüğünüz kabloyu göremiyorsunuz ya. Ölçüyorsunuz, bası tutuyorsunuz, çektiğinizde hemen ekrandan okuyorsunuz. Aslında iyi düşünülmüş bir özellik. Çinliler hani o kadar çerçöp yapmışlar ama bunu çok da güzel bir yere koymuşlar. Kim bilir kimden gördüler. Şimdi clamp bölümüne gelmeden şu proplarla bir denemeler yapalım. Proplar Allah'lık görüntüde. Öbür taraftan bildiğimiz proplar zaten. Kısacık 50-60 santim var yok. Buraya takıyoruz. Evet. Süreklilik testiyle başlayalım. Huhu. Bakın nasıl geziyor. Proplar dandik, şey dandik. Yani şunu bile şöyle yaptığınız zaman kaldığı yer değişebilir yani. Proplar dandik olunca biraz da böyle olur tabii. Şimdi bunda ben bir direnç bir şey ölçmeyi düşünmüyorum herhalde, değil mi? Siz düşünüyor musunuz? Kusura bakmayın, ben hiç düşünmüyorum. Mesela hemen bir ölçüm yapalım. AVO testi çıkaralım. Yakınlaşalım. Çok kurcalamayacağız. DC ölçeceğiz. 1000 kademesi. Nasıl ölçeceksek artık. Besleme gerilimimiz kaçmış? 7 bir şey. Yani artık 6.5 mu? 7.5 mu? 7.99 mu? 5 volt 4'müş. Aha 5 oldu arada. Allah razı olsun. 3.3 voltta 3 voltmuş. 1.8 volt zaten 1 volt. 0.1 volt yok öyle bir dünya. Geri kalan bir şeyi ölçecek halimiz yok değil mi? Direnç mirenç hiç ölçmeyeceğim illaki. Bir prizm var şu an takılı. Bunu bir çarpılmadan becerebilirsem 220 ölçeyim. Bir 400'ler 400'ler göstereyim. Bir çıkardım. Bir daha taktım. 217 volt. High voltage diyor. Çektim. Bir daha taktım. 217, 218 volt. E işte. Alternatif şebeke geriliminde ölçüyor mu? Evet ölçüyor. Ama bunun asıl olayı tahmin ettiğiniz gibi pensampermetre kısmı. Şimdi gelelim oraya. Ben yemedim içmedim. Sizin için bir fantastik bir şey yaptım. Bu prizm fişe takılı. Kablosunu da uzun böyle güzelce soydum. Artık faz hangisi, nötr hangisi bilmiyorum ama şurası toprak, onu biliyorum. Onu güzelce soydum. Sonra elektrik çekecek mis gibi cihazımı da çıkardım. Şimdi ne yapacağız? Pensampermetre ile ölçüm yapacağız. Şeyimizin fişini takalım.
Bunun. Buradan açabiliyorum ben bunu. Böyle şurada açıyor. Yan tarafta açacağım. Şimdi pensampermetrenin nasıl kullanıldığına bakacak olursak pensampermetrede mesela şu toprağı unutalım. Şu sarıyı unutalım. Burada iki tane kablomuz var. Bir tanesi işte şu genelde fazdır. Bu nötr kabul edilir. Fark etmiyor. Bunu nasıl ölçeceğiz? Buradan amper kademesine geleceğiz. Bu kabloyu böyle löp diye tutacağız mı? Hayır. Sadece bir tanesini tutacağız. Çünkü elektrik böyle gidiyor. Yani şuradan çıkıyor, prize geliyor. İçeriden dolanıp böyle geri geliyor. Dolayısıyla ikisini bir ölçersek, şöyle ikisini bir tutarsak buradan gidenle buradan giden birbirini iptal eder, sıfırlar ve aslında hiçbir şey ölçemeyiz. Ama sadece tekini tuttuğumuz zaman, sanayide de böyle kullanılır zaten. Kalın kalın kablolar tek faz olarak gider ya da 3 faz. Her birini tıkır tıkır ölçersiniz. Bu şekilde ölçüm yapılıyor. Haliyle tutup da bir yani tekrar söylüyorum, şu kablodan böyle ölçüm yapamazsınız. Bu yanlış olur. Sadece tek bir alternatif akımın tek bir kablosundan ölçüm yapacaksınız. O zaman çalıştıralım malı. Birinci kademede açıyorum. 2.7, 2.8 volt. Amper pardon. 2.8 amper çekiyor. İkinci kademeye geçeyim. 5.5. Bire geri çekeyim. Burası zaten sıcak, bir de şimdi iyice ısıtacağım. Size bir sürprizim daha var. Daha önce incelemesini yaptığım Venlab. Bunu da şeye geçirelim. Yani karşılaştırmalı test yapalım hiç olmazsa. Bunu da alayım. 3.43, 2.7. Şimdi benim yaptığım matematiğe ve şunun tahmin ettiğim gücüne kalırsak bu doğru. Ki bu bile biraz az gösteriyor bana kalırsa. Ama doğru olan bu. Bu 2.7. İkinci kademeyi alayım. Bu daha doğru gösteriyor. Zaten bunun şurası bir ağır niyeyse, bir ne varsa bunun içinde. Bu da hiçbir şey yok. Bu nasıl kablo geçiyor büyük ihtimalle. Bu da böyle. Bu vesileyle pensampermetrenin de nasıl çalıştığını görmüş olduk. Hatta denemesini yapalım. Açalım birinci kademeyi. Dedik ya ikisini bir açınca şey yapmayacak diye. Şunu aldık. Gösteriyor değil mi? Mis gibi 3. İkisini bir ölçelim. Şöyle geliyor ya. İkisini bir ölçelim. Bakınız fark yok. Küsuratını gösteriyor. Yani gelip bunu buradan doğrudan şöyle ölçmenin hiç kimseye faydası yok. Aynı şekilde öbürü de aynı sonucu verecektir.
0. Ama bir tanesini aldığınızda değeri görürsünüz. Fark etmiyor. Öbürünü de alabilirsiniz. Öbürü de bu değeri gösterir. 2.6, 2.7 olarak sonucu görürüz. Pensampermetre olayı da işte böyle. Tabi bu DT266 denilen Allah'lık arkadaş bu kadar. Yani bir şey akıyor mu? Akıyor ama burada gördüğünüzde asla güvenemezsiniz. Şunu da söyleyeyim. İşte Fluke aldınız, Sanwa aldınız, en kralını aldınız. Pensampermetrelerin toleransları, ölçüm hataları çok büyüktür. %5'lerle başlar. Artık gittiği yere kadar gider. Hani öyle %1 ölçümle %0.02 hassasiyetle ölçüyorum. Yok öyle bir dünya burada. Yani minimum %3, %5'tir. Hatta böyle bir şeyle giderseniz artık bilmiyorum ne gösteriyor. Aradaki farktan aşağı yukarı gördünüz ki bu da Çin malının iyisi Venlab'ın pensampermetresi. Yani bu da öyle muazzam bir şey değil. Bir de öyle düşünmeniz lazım. Belki kim bilir ileride Sanwa'nın, onun bunun pensampermetrelerini de test ederiz, inceleriz. Mal bu. Diyecek bir şey yok. Özellik bu. Arka plan ışığı yok, kılı yok, yünü yok. DT266 Clamp Meter. Bu da bu kadar bir şeydi işte. Umarım siz de benim gibi <laughs> eğlenmişsinizdir. Ben Mete Hoca. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olun, beğenin, yorum yazın. Bundan kullanıyorsanız tecrübelerinizi yazın. Ve başka bir clamp metre ile karşılaştırabildiyseniz onları da yazın. Hepimiz öğrenelim. Çünkü ben elektrikçi değilim. Şunlarla alakalı çok tecrübem yok. Siz de bilgilerinizi paylaşın. Herkes öğrensin. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.